Aşağıdaki tabloda bazı belirteçler ile ilgili bilgiler verilmiştir. Tabloda verilenler incelendiğinde ifadelerinden hangileri söylenemez? bir. P H değeri dört olan, yani asit değeri, asit özellik gösteren bir çözelti içine mavi turnusol kağıdı daldırılırsa mavi turnusolun rengi değişir. Asitik bir maddeye temas ettirilen turnusol kağıdının rengi kırmızıya, bazik maddeye temas ettirilen turnusol kağıdının rengi ise maviye döner. Burada da asit içerisinde mavi turnusol kağıdı daldırıldığında rengi kırmızıya dönecektir. E, mavi turnusolun rengi değişir, doğrudur ve kırmızı olur. iki. P H değeri yediden büyük bir çözeltiye metil oranj damlatılırsa çözeltinin rengi maviye döner. P H değeri yediden büyük ise bazdır ve bazik bir çözeltiye metil oranj damlattığımızda rengi sarıya dönecektir. Bu nedenle ikinci ifademiz yanlış olacaktır. üç. Tadı acı olan bir çözeltiye fenolftalein damlatılırsa çözeltinin renginde değişme gerçekleşmez. Tadı acı ise bazik özelliktedir ve bunun içerisine fenolftalein damlatıldığında rengimiz kırmızı olacaktır. Değişme gerçekleşmez demiş, yanlıştır. Hangileri söylenemez diye sormuştu. Cevabımız iki üç yani D şıkkıdır.